Şimdi sizlerle minişler dişçide videosu çekiyoruz. Evet, başlayalım. Arkadaşlar bu da istek video. Bir de Minişler Okul'da abone olmayı beğenmeyi unutmayınız dedim. Unutmayız demedim. Evet. Hadi başlayalım. Ay ben buradayım. Aa, acaba bugün kim gelecek? Dede. Şöyle. Bakar mısınız? Tabii ki de. Ve ben çocuğumu burada bırakacağım. Kaç saniyede yapabilirsin? Dişimde ne var? Çürük. otuz sekiz dakika. Tamam. Ben kızım bekliyorum seni. Buraya gel.